Sevgili izleyiciler, tabii yüz iki yıl önce Lozan'da biliyorsunuz bir anlaşma yapılmıştı. bin dokuz yüz yirmi üçte aslında bu anlaşma hem Kürdistan dörde bölen ve Kürdistan köleleştiren bir anlaşmaydı. Ancak bu yüz yıl içerisinde çok şey değişti. Hani deyim yerinize köprünün altından çok sular aktı ve Lozan Anlaşması aslında fiili olarak çökmüş durumda. Fakat Kürdistan'ın statüsü hala belli değil. Yani Kürtler ve Kürdistan bir statü arayışı içerisinde. Peki bu nasıl olacak? Yani Kürt sorununda hangi çözüm modelleri gündeme gelebilir? Birinci bu. İki, Avrupa Birliği içerisinde tabii benzeri sorunlar vardı. İşte Katalonya sorunu, İrlanda sorunu, Bask sorunu gibi, hatta Belçika'da Flaman Valon sorunu gibi sorunlar vardı. Peki Avrupa Birliği bu sorunları hangi modellerle çözdü? Öteden, öte, öte, bunun da dışında Avrupa Konseyi'nin özellik şartı var. Bu özellik şartı aslında yerel özellik şartı aslında bu tür sorunların çözümü için önemli bir anahtar oluşturuyor, meşru bir zemin oluşturuyor. Türkiye bu Avrupa Konseyi'nin özellik şartına, yerel özellik şartına imza attı ama birkaç madde bildiğim kadar çekingen davrandı. Daha hala imzalamamış. Bu modeller, yani bu özellik şartnamesi bu süreçte çözüm modeli olabilir mi? Bütün bunları da akademisyen Hamit Ekinci ile konuşacağız. İyi akşamlar, yayına hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi tabii ben öyle bir başlık attım. Lozan çöktü, Kürdistan statü arıyor diye. Siz nasıl bakıyorsun? Yani bu yirmi birinci yüzyılda iki bin yirmi beşte Kürtler açısından bir statü sorunu ne tekabül ediyor?
Ee, esasında e, Kürt sorunu yaklaşık elli milyon insanın e, İran, Irak, Suriye ve e, Türkiye'nin siyasi sınırları içerisinde yaşayan e, yaklaşık elli milyon insanın statüsüzlüğü sorunudur. E, bu statüsüzlük aşılmadıkça Kürt sorunu e, tam olarak çözülmüş sayamayız. Bu statüsüzlük aynı zamanda diplomatik ve ekonomik izolasyon anlamına geliyor. E, bunun anlamı şudur: Kürtlerle ilişki kurmak isteyen herhangi bir e, siyasal aktörün Kürtlerle ilişki kuramaması. Çünkü dört devleti birden e, karşılarına almaları gerekiyordu. E, bu anlamda öncelikle e, Irak'ta yaşanan gelişmeler, yani orada bir e, bölgesel yönetimin kurulması, e, iki bin üç sonrası bu bölgesel yönetimin daha öne çıkması, e, daha sonra Suriye'de yaşanan gelişmeler, orada da e, Türkiye'nin tüm itirazlarına rağmen e, bir özerk yönetimin kurulması ve Kürtlerin oradaki e, temel aktörlerden birisi olmasıyla e, artık e, fiilen Lozan'ın çöktüğünden söz edebiliriz. E, Kürdistan'a statüsüzlüğü dayatan e, Lozan e, pek çok açıdan e, yara almış durumdadır. E, bu açıdan sürdürülemezdir. E, devletlerin e, çeşitli politikaları da e, yeni statükoyu e, oluşturmak, yeni statükoda daha fazla söz sahibi olmak, bunu da Kürtlerle kimi zaman çatışarak, kimi zaman uzlaşarak e, oluşturmak e, kapsamındadır.
Şimdi tabii ortalıktaki bu kriz, kaos döneme baktığımız zaman e, bu elde edilen kazanımlar, yani Federal Kürdistan ortaya çıkması, yani doksan bir birinci Körfez Savaşı, ikinci Körfez Savaşı'yla iki bin üçte sana dikkat çektin. Daha sonra iki bin beşte Irak Anayasası'nda meşruiyet kazanması ve de facto olarak uzun bir mücadele sonrası Güney, pardon, Rojava Kürdistan'da, Kuzeydoğu Suriye'de bir özerk yönetimin oluşması. Bütün bu bölgedeki kaosa baktığımız zaman bunlar ne kadar kalıcı olabilirler bu statüler?
Yani Suriye küçük bir ülke olsa da e, Doğu Akdeniz açısından çok önemli bir ülkedir. Hem e, bölgede e, Amerika'nın temel ortağı İsrail'in güvenliği açısından hem Doğu Akdeniz e, üzerindeki politikalar açısından ki biliyoruz pek çok ülke burada e, münhasır ekonomik bölge e, ilan ediyor. Dolayısıyla enerji kaynakları ve enerji kaynaklarının transiti açısından e, çok önemli bir ülkedir. E, diğer taraftan Irak'ın e, dünyadaki petrol üretimine e, katılımı e, küçümsenebilir e, bir rakam değildir. E, bu iki Kürt statüsünün e, aynı zamanda e, silahlı güç olarak e, belli bir kapasitesi mevcut. E, bu kapasite NATO'nun e, yirmi birinci yüzyıl politikalarıyla uyumlu şekildedir. Yani e, daha öncesinde büyük e, silahlı ordulara yatırım yaparken, büyük merkezi ordulara yatırım yaparken daha sonra e, şimdiki dönemde Afganistan ve Irak'taki çöküşler sonrasında e, özel kuvvetler de içere, içeren e, yerel ordulara e, yatırım yapmaya başladılar ve bu anlamda Peşmerge ve e, Suriye Demokratik Güçleri e, NATO'nun e, güvenlik anlayışını e, tam olarak e, karşılıyor. Bu açıdan yeni bir e, model de olduğunu, e, uluslararası güçlerin bunlara yaklaşımının stratejik olduğunu e, geriletilebilir. E, fakat e, tamamen yok edilecek e, türde statüler olduklarını düşünmüyorum.
Yani bu askeri NATO'nun e, askeri statüsüne uygun derken burada Kürtler NATO'nun askeri mi oluyorlar? Yani böyle bir anlayış mı ortaya çıkıyor yoksa burada yeni bir pa- karşılıklı partner ilişkisi mi var?
Bundan ziyade e, bundan ziyade bölgesel gelişmeler e, eşliğinde Kürtler de kendilerine göre bir pozisyon alıyorlar. Suriye'de tabii e, sadece Kürtlerin değil, e, S D G'nin çok büyük bir bölümünü Araplar oluşturuyor. Burada bildiğimiz kadarıyla e, Körfez ülkelerinin e, çeşitli e, bağlantıları vesaire söz konusu. Yani bölgesel e, yeni düzende e, Kürt e, aktörlerin de bir pozisyon alması söz konusu.
Peki burada Türkiye'nin durumu nedir? Türkiye mesela bu Kürtlerin silahlı güçlerinin varlığına karşı çok tahammülsüz davranıyor. Özellikle bu barış ve demokratik toplum sürecinde sadece P K K'nın Türkiye karşı silahlı eylemlerini sonlandırması ve silah bırakması değil, aynı zamanda Suriye Demokratik Güçlerin de silahsızlandırmasını dayatıyor. Bu e, ulaşabilecekleri bir hedef midir sence?
Türkiye, NATO'nun bölgedeki en büyük ordusu, Amerikan üslerinin en çok yoğunlaştığı alan, bir anlamda NATO'nun pek çok politikasının bölge çapındaki yürütücüsü. Bu açıdan Kürtler ve Türkler birbirine alternatif olmamakla beraber iki bin on dörtten itibaren Suriye'deki gelişmeler Türkiye'nin istemediği şekilde ya da müdahale edemediği şekilde gelişti. Biliyorsunuz Türkiye'deki yönetici elit Irak Kürdistan'ın kurulmasını tarihlerindeki en büyük hatalardan birisi olarak görüyordu. Buna rağmen Suriye'de de benzer bir statünün oluşmasına, Kürtlerin bazı stratejik noktalara girmesine ve burayı on yıl boyunca kontrol etmelerine, IŞİD karşıtı koalisyon kapsamında Kürtlerin uluslararası güçlerle ilişki kurmasına engel olamadılar. Bu açıdan yeni statükoda Türkiye'de esasen bir çıkış arıyor. Lozan'ın çöktüğünü bence görüyor. Ankara'da başından beri iki farklı görüş var. Birincisi Kürtlerle çatışarak yeni dünya düzeninde, yeni Orta Doğu düzeninde rol kapmaya çalışmak. Ki geçtiğimiz on senede bunun verimli olmayacağı görüldü. Bir diğeri ise Kürtlerle uzlaşarak, yani Türkiye'nin kendi anayasasını, kendi kimliğini yeniden tanımlayarak Kürtlerle uyum içerisinde.
Evet. Bir soru sorabilir miyim? Yani bu iki görüş mü yoksa bir A B B planı mı Türkiye'nin?
Buyurun. Yani A ve B planından ziyade iki görüş olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü geçtiğimiz on yıl tamamen topyekün savaş e, politikası uygulandı. Topyekün savaş politikası e, Türkiye hiçbir şey getirmediği gibi daha fazla da e, izole etti. Bazı taktik başarılar elde etmiş olabilir fakat stratejik olarak Kürtlerin konumunu geriye itemedi.
Peki yani sence burada ciddi bir paradigma değişimine mi gidiyor Türkiye? Yani özellikle barış süreci beraber, demokratik toplum süreci birlikte burada bir Türkiye'de bu on yıllık süreç biz savaştık ama başaramadık. O zaman yeni bir paradigma ile çıkalım. Kürtlerle yeni bir sözleşme yapalım. Bu noktada mı Türkiye iktidar, iktidar odaklı devlet veya sence?
Yani ciddiye almak lazım e, değişiklikleri. Komisyonun kurulması, e, bazı atılan adımlar, bazı söylemlerdeki değişiklikler vesaire ciddiye almak lazım. Fakat Kürt sorunu çok büyük, çok boyutlu bir sorun. Ee, örneğin Suriye'de e, S D G'nin de S D G'yi de silah bırakmaya zorlamak ya da ademi merkeziyetçi bir Suriye'ye karşı çıkmak e, Türkiye'nin yararına olmadığı halde Türkiye bu politikada e, ısrar ediyor. E, dolayısıyla tam olarak Ankara'daki görüş nedir bilmiyoruz. Fakat e, bazı e, sinyaller itibariyle e, değişim konusunda ciddi oldukları, onların da artık e, gidilecek bir yol olmadığını gördüklerini görüyoruz. E, mevcut durum her iki tarafı da inciten bir e, pata durumu. Yani her iki taraf da e, birbirini yenemiyor fakat savaşmaya devam edebilirler. Bu yıllar sürebilir. Kimseye bir şey kazandırmaz. Dolayısıyla her iki taraf da e, nasıl aşabilir şeklinde bir e, düşünceyle bir masa etrafında buluşuyor.
Evet, doğrusu, evet, doğrusu tabii senin görüşünü merak ettiğim için soruyorum.
Bunun sonuçları ne olur bilemiyoruz.
Ee, tabii Kürt sorunu çok komplike bir sorun, çok uluslararası bir sorun, bölgesel bir sorun, birçok devleti uluslararası gücünün de içinde olduğu, ilgi duyduğu ve de karıştığı bir sorun. Yani Türklerle Kürtler ikisi tek başına bu sorun çözmeye kalkarlarsa uluslararası güçlerin, bölgesel güçlerin pozisyonu nedir sence bu konuda? Örneğin Amerika'nın, İngiltere'nin, NATO üyesi Almanya ve Fransa'nın, işte bölgede Suudi Arabistan'ın, Mısır'ın ve İran'ın, diğer taraftan Rusya'nın buradaki rolü pozitif midir sence bu an itibariyle?
Yani görünürde pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü şimdiye kadar Suriye Demokratik Güçlerine söylenen şey e, senin P K K ile ilişkilerin var. Bu konuda Türkiye'nin çeşitli itirazları var. E, bu sebeple seni diplomatik e, masalara dahil edemiyoruz. E, sahada en örgütlü güç olmana rağmen Suriye'nin geleceğinde e, sen söz sahibi olamazsın. E, ancak e, Türkiye'nin e, itirazlarının azalmasıyla beraber, e, Türkiye'deki e, çözüm süreciyle beraber e, S D G'nin Suriye'de aktörleştiğini, tüm dünyanın gözü İran'ın üzerinde, İran'daki Kürt faktörünün, Kürt kartının daha açık konuşulmaya başlandığını, e, Irak Kürdistan'ın e, Suriye Kürdistan'dan ayrı konuşulamayacağının e, uluslararası e, yayınlarda iyice açıklaştığını, e, Kürt faktörünü bir bütün olarak ele almak gerektiğini e, çeşitli raporlardan, think tank raporlarından vesaire takip ediyoruz. E, dolayısıyla e, yani yeni durum e, Kürtlerin uluslararası e, ortamlarda, uluslararası masalarda daha e, yasal bir aktör olarak e, temsil edilmesinin önünü açacak gibi gözüküyor. Bu açıdan Türkiye'nin tutumu çok önemli. Türkiye beraber kazanmayı seçebilir ya da beraber kaybetmeyi seçebilir. Çünkü söylediğimiz gibi bölgedeki e, en büyük ekonomi, en büyük silahlı güçlerden bir tanesi, e, ciddi bir aktör. Fakat e, tek aktör olmadığını da söylemek lazım.
Peki sah- saha bize ne söylüyor Türkiye için? Saha bize ne söylüyor? Yani diyelim ki Suriye sahası, Kürdistan sahası ne söylüyor? Türkiye hangisini seçme ihtimali daha ağır basıyor şu anda?
Yani e, şimdiye kadarki e, süreçten anladığımız e, Türkiye bu sefer bu konuda ciddi. Hiçbir e, aşamada Kürt sorunu çözümünde bu kadar mesafe kat edilmedi. Yani e, Meclis Komisyonu'nun kurulması gibi.
Evet.
Önceki çözüm sürecinde biliyorsunuz e, Sayın Öcalan e, kendisini ziyarete gelen yetkiliye diyor ki hepimiz suç işliyoruz şu anda.
Yani yasal bir dayanağı yok bizim bu görüşmelerimiz. E, hepimiz bu yüzden yargılanabiliriz. Fakat şu anda e, komisyonla başlanıyor. E, diğer taraftan uluslararası şartlar e, çözümün sorunu için uygun bir zemin e, sunuyor. E, çatışmaların durumu gene aynı şekilde, askeri durumun e, ifadesi gene aynı şekilde karşılıklı yenişememe ve e, bunun da aşılacağı görülmüyor. Yani her iki taraf da savaşa devam edebilir. Fakat her iki taraf da bundan e, kaybeder, kazanmaz.
Evet. Şimdi tabii Kürt sorunu tabii e, sen de belirttin, e, hepimiz de bunu söylüyoruz, çok komplike bir sorun. Bu konuda elimizde böyle evet bu model çok uygundur diyebileceğimiz bir model var mıdır? Yoksa süreç içerisindeki model kendisini şekillendirecek?
Yani her yerde e, kendi çözümüyle konuşmamız lazım. Suriye'de e, farklı bir süreç ilerliyor. E, Süveyda'da yaşananlardan gördük ki e, Kuzeydoğu Suriye'deki e, özerk yönetim oradaki insanların yaşam garantisi. Diğer taraftan e, çok uzun bir süredir, on yılı aşkın bir zamandır e, IŞİD terörizmine rağmen ayakta kalmış. Ayakta kalırken kamu hizmetlerini de sağlamış bir e, yönetim. E, Güney Kürdistan'da şartlar farklı gelişti. E, ve oradaki yönetim tüm eksiklerine rağmen oradaki insanlar için e, belli bir yaşam e, temeli sağlıyor. İran'da farklı gelişebilir. Türkiye için e, ne olacak sorusu ciddi bir soru. Türkiye'nin egemenlikle alakalı sorunları varsa e, Kürt hareketi bu konuda e, çok açık yaklaştı. Yani biz Türkiye'nin egemenliğini e, hedef almıyoruz. E, bununla bir problemimiz yok. Fakat yerinden yönetimin güçlendirilmesi konusunda e, bizim ısrarlarımız var. Bu e, ekonomiye de can verecektir. E, çeşitli güvenlik sorunlarını da çözecektir. E, fakat e, aktörlerin mutabık olması gerekiyor. Yani bunlar müzakerelerle çözülecek şeyler.
Evet. Tabii e, burada tabii zihniyet değişikliği, şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman, Türkiye medyasına baktığımız zaman, Türkiye'deki aktörlerin ağzından çıkan sözlere baktığımız zaman burada yani bir model çıkma ihtimali ne kadar var sence?
Yani iyi polis, kötü polis bir müzakere yöntemidir. Kürt sorunun ciddiyeti buna el vermiyor.
Evet.
E, çünkü e, yıllar süren hani e, iki bin on dörtten beri e, adına çöktürme planı denen şeyle e, belediyelere her seferinde kayyum atandığı halde her seferinde e, daha ciddi oylarla, daha büyük oylarla e, H D P'nin ya da DEM Parti'nin e, adayları seçildi. Diğer taraftan e, e, Suriye özelinde e, Kürtlerin kazanımları engellenmeye çalışıldığı halde e, bir getiri getirmedi. Dolayısıyla Türk medyasındaki e, radikal söylemleri e, ciddiye almamak lazım diye düşünüyorum. Tabii e, medyaya bir, medyanın Türkiye'de çok merkezi olduğunu biliyoruz. E, medyaya e, medyanın yapıcı olmasını sağlamak elbette ki e, iktidarın görevlerinden birisidir. Bu konuda e, iktidar sorumluluk almalıdır. E, bu konuda Kürt hareketinin yeterince yapıcı bir dil kullandığını ben düşünüyorum.
Evet, tabii şu anda müzakerenin olduğu bir dönemde yani komisyon kurulmuş, tartışılıyor, konuşuluyor. Senden ricam yani Avrupa'da bu tür sorunların çözülmesinde yerinden yönetim modelleri ne kadar işlevsel oldu? Yani diyelim ki İspanya'da, işte Belçika'da veyahut da Avusturya'da, yani Avrupa'nın birçok ülkesinde bu tür sorunlar yaşandı, kısmen çözüldü. Bu yerinden yönetim modelleri e, derde devam edir sence?
Yani büyük oranda e, sorunları çözdüler. Büyük oranda çözmekle beraber tamamen de çözdüler dersek e, yanılmış oluruz. E, Türkiye'deki durumu Kuzey İrlanda'daki duruma benzetiyorum. Yani e, halk, Kuzey İrlanda'da halkın bir kısmı İrlanda'nın bölünmüş bir parçası olduğunu e, düşünüyordu. Bir kısmı ise e, İngiliz devletine, Britanya'ya e, bağlılık gösteriyordu. E, Hayırlı Cuma Anlaşması her iki tarafın da e, varlığını kabul etti ve bir ara çözüm koydu. Çat, silahlı çatışmaları bitirelim. Çünkü silahlı çatışmalardan ki, hiç kimse bir şey kazanmayacak. E, paramiliter yapıları dağıtalım. Daha kapsayıcı e, e, hükümet yapıları kuralım. Örneğin polis gücünü e, dönüştürelim. E, İrlanda kendini İrlandalı olarak e, ifade edenlerin de e, rahat edeceği biçimde. Medyanın dilini değiştirelim. Fakat e, sorunun nihai çözümünü, yani egemenlik vesaire e, diğer daha detaylı konuları daha sonraya bırakalım. E, bu açıdan Kürt sorununa bir e, ara çözüm oluşacak gibi görünüyor. E, çünkü e, dışsal şartlar bunu e, hem Türkiye'nin hem e, Kürtlerin önüne bir görev olarak koyuyor.
Evet. Yani bu Avrupa'daki modellerden böyle İrlanda dışında diyelim ki e, Kürt sorunun çözümünde model alabilecek bir başka örnek var mıdır yoksa?
Yani Avrupa'daki özerklik modelleri e, daha çok Avrupa'da e, aşırı biriken sermayenin Avrupa'nın çeşitli yerlerine akmasıyla alakalı bir problemdi. Akan, e, sermayenin akmasının önünde bürokratik engeller vardı. Örneğin bölgeye yatırım yapılmak isteniyor fakat merkezi devlet modeli buna engel oluyordu. Bunun üzerine bir süreç başlatıldı. Bu oradaki etnik problemleri de kendiliğinden çözdü. Kürt sorunu boyutunda bir silahlı çatışma Avrupa'da ben bilmiyorum. Bu, bu büyüklükte yok. Var ama bu büyüklükte yok. Örneğin İrlanda Cumhuriyet Ordusu'ndan söz ettik. Bu Kürt sorunuyla karşılaştırıldığında çok silah açısından çok Sınırlı bir çerçevedir. E T A e, örneğini ele alabiliriz İspanya'daki Euskadi bölgesi için. E, bu da aynı zamanda e, aynı zamanda Katalonya gibi bölgeler de var İspanya'da. E, bu federasyona yakın bir modelle çözüldü. İspanya Anayasası e, bir açıdan e, yarı federal bir model. E, şu açıdan benziyor. E, Avrupa'daki örneklerin hiçbir tanesinde e, örgüt doğrudan muhatap alınarak sorun çözülmedi. E, daha çok e, siyasal yapılar, e, siyasal e, örgütler e, ve e, devlet arasındaki e, müzakerelerin sonucu olarak örgütler kendinden silah bıraktı. E, bu açıdan benziyor ama e, diğer açılardan e, hem bulunduğu konum açısından hem e, e, sınır aşırılık açısından e, Kürt sorunu çok daha büyük ve komplike bir sorun.
Evet. Peki şimdi Avrupa Konseyi Özerklik Şartnamesi var. Türkiye buna bildiğim kadar imza atmış bu konuda. Birkaç çekingen maddesi var Türkiye'nin. Bu daha önce de çok tartışıldı. Yani iki bin on üç iki bin on beş çözüm sürecinde çok tar- tartışıldı. Yani e, özerklik şartnamesi hayat bulursa, yani yerel yönetim üzerinden e, Kürt sorununda ciddi bir rahatlama olacağı söylendi. Şimdi Türkiye bu şartnameyi uygulayabilir mi bu özerklik şartnamesi açısından? Yani uygularsa, yani Avrupa Konseyi'nin aldığı ve Türkiye'nin de altına imza attığı, üyesi olduğu bu özerklik şartnamesi uygulanırsa ne değişir Türkiye'de?
Özerklik şartnamesi Türkiye'de Kürt sorunun çözümü için e, hazır, onaylanmış, e, meşruiyeti olan bir çerçeve sunar. E, Türkiye'nin şerh koyduğu maddeler genellikle Kürtlerin yararlanabileceği maddeler. İşte birkaç meclisin bir araya gelip, birkaç e, şehir meclisinin bir araya gelip e, bölge ilan etmesi, e, bölge meclisinin kendi e, iç hukukunda, e, daha doğrusu kendi e, idari yapılanmasında serbestisi, e, sınır ötesi işbirlikleri, e, vergilerin durumu, vergilerin ne kadarının yerelde kalacağı. E, Türkiye bu konularda Kürtlerin yararlanmaması için tamamen e, şerh koymuş durumda. Aynı zamanda e, kayyum gibi süreçler de e, sürüyor ki bunlar tamamen e, Türkiye'nin kendi anayasasıyla dahi e, çelişen durumlar. E, şartnameyi uygulaması e, durumunda e, Kürt sorununda çok e, ciddi yol kat eder ve e, bölgenin e, rahatlaması, hem ekonomik rahatlaması hem idari rahatlaması yönünde de ciddi yol kat edilmiş olur.
Yani şimdi diyelim ki bu şartname uygulandığı zaman diyelim ki Amed Büyükşehir Belediyesi e, daha mı e, yerel anlamda gerçek manada bir yerel yönetim mi olmuş olacak?
Örneğin işte mesela e, Güney Tirol'de e, vergilerin yüzde doksanı e, yerelde kalmaktadır. E, Türkiye'deki Kürt belediyelerinin durumunda ise böyle bir şey yoktur. Gelir kaynakları açısından e, zayıflatılmış durumdalar. E, diğer taraftan e, iki başlı bir yönetim söz konusu. Biliyorsunuz e, yetkinin çoğu valilikte, valiliklerde. Bu Fransız sistemine biraz benzemekle beraber Fransızlarda dahi e, son reformlarla beraber vali daha çok e, gözlemci koordinatör rolündedir. Yani merkezi yönetimin karar alma süreçlerinde ve uygulama süreçlerinde etkisi çok düşüktür. Daha çok gözlemci rolündedir. Türkiye'de ise her şey Ankara'dan e, çözülmeye çalışıyor. Bu da Kürt sorununda tabii bir e, tansiyon yaratıyor. Ayrıca e, bölgenin e, gerçekleriyle hareket edilememesine neden oluyor. E, yani modeller tartışılır olmakla beraber e, şartnamenin, şartnamenin tam olarak uygulanması durumunda e, evet e, yerel yönetimler daha fazla yetkiye sahip olacaktır. E, bunların içerisine mesela eğitim gibi alanları da koyabiliriz.
Yani diyelim ki Kürtçe eğitim verebilecek mi belediye diyelim ki ve Mardin'de ve de Van'da diyelim Bitlis'te ve de Ahmet'te bu şartnamalara göre belediyeler sadece kurs değil, yani Kürtçe eğitim içinde bir olana kapı açar mı böyle bir şey?
Yani şartname pratik e, olaylardan çok daha çok e, bir e, e, netliğe kavuşturur. Yani nelerin yerelden yapılması gerekiyor, nelerin merkezden yapılması gerekiyor şeklinde e, yereli merkez karşısında koruyan bir e, içeriğe sahiptir. E, bu açıdan e, pek çok yerde evet buna sebep olmakla beraber kesin olarak buna sebep olacağını söyleyemeyiz. Fakat hazır kabul görmüş, hukuki çerçevesi olan, e, tüm Avrupa'da uygulanan, pek çok ülkede uygulanan e, bir modeldir. E, Türkiye'de uygulanması, e, Türkiye'deki yeni anayasa tartışmalarına dahil edilmesi e, hem Kürt sorunu açısından e, hem e, idarenin verimliliği açısından e, fayda sağlayacaktır.
Kaldık tabii Türkiye çok merkezi bir sistem var. Türkiye'nin sadece Kürdistan bölgesi değil, diğer bütün bölgelerde de ciddi sorunlar yaşanıyor. Bir şişme var, yani bir merkez şişme var. Belki bu yerel yönetimler özellikle şartnaması tam uygulanması Türkiye'de ekonomik kalkınmayı, sosyal refahı beraberinde mi getirir sence?
Yani Türkiye'de bölgeler e, arası gelir uçurumu çok yüksek. E, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz'i e, birleştirdiğinizde gelirin yüzde onunu üretemiyor.
Evet.
E, Türkiye'deki toplam gelirin. E, fakat baktığınız zaman buraların e, işte e, potansiyeli, ekonomik potansiyeli çok yüksek. Bu ekonomik potansiyelin kullanılamamasının e, temel sebebi ise e, birincisi e, güvenlik gerilimi, yani e, Bölgede patlamaya hazır sürekli bir Kürt sorunun bulunması. E, diğer açıdan ise bu merkezi e, idari yönetim, yerel yönetimler e, daha etkin olabilseydi e, ekonomik verimlilik açısından, ki zaten e, temel hedefi buydu Avrupa'daki, ekonomik verimlilik açısından, e, yatırımların akışı açısından, kalkınma politikalarının uygulanması açısından e, çok daha verimli olacaktır. Tabii bunun doğru da uygulanması lazım. Yoksa birden kendimizi e, ucuz iş gücü e, gibi de bulabiliriz. Ama e, temel olarak, çerçeve olarak yani bir sihirli değnek değil fakat e, e, yüksek oranda e, durumu rahatlatacaktır.
Evet. Çok teşekkürler Hamit Ekinci, akademisyen, Londra'dan programa katıldın, görüşlerimizi bizimle paylaştın. Çok sağ ol, çok var ol.